Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Niye? Hiç
Sinan sen kaç seviyesin?
üç.
Hala üç seviye misin ya sen?
Evet. Üçüncü seviyedeyim.
Üçüncü seviyedesin. Üçüncü bak. Üçüncü. Üçüncü.
Arkadaşlar bu arada Göktuğ Arslan diye bir kanal var.
Üçüncü.
Ee, biliyorsunuz zaten. Ee, Cuma yarın e, Çaycan Okulu'ndan video çekecekmiş. Gerçekten çok sevindim abi.
Çok mu seviyorsun?
Evet, Çaycan Okulu oynatma listelerine tüm tüm videoları seyrettim. Ya asıl şu video hep aklımda duruyor. Şu an şu e, Çaycan arkadaşlarıyla çay ocağına gitti ya. Videonun sonunda çok güzel şey oluyor arkadaşlar. Gerçekten kesin izlediniz bu videoyu.
Sinan biz birlikte yapabiliriz aslında.
Çay ocağı.
Hayır hayır okul.
Ee, yapsak mı acaba?
Ben size geldiğimde yaparım.
Aa, deneyelim ada. Çok iyi bir fikir. Bizde masa var. Orada yaparız. Ama ilk önce bir rollerimizi şey yap e, belirlememiz lazım.
Tamam.
Öyle. Öyle.
Ö, E, E, Ö, E, E.
Ada bak, yanında arkadaşların geldi.
Biliyorum.
Ada, ben bir kanala oynatma listesi çıkarayım. Ee, Sinan Okulu diye. Tamam mı?
Okulu mu?
Evet, oynatma listesi çıkar çıkarayım bir.
Oo. Hadi çıkar.
Neyi?
Ses çıkarmayacak mıydın?
Hangi sesi?
E hani dedin ya az önce bir tane ses bulayım e, o Siyan okulu için.
Hayır. Evet, bulsam mı acaba? Niye yerine e, şey olsun? Miye.
Niye?
Mi. Öyle.
Mi.
Arkadaşlar bize oralet portakallı, oraleti muzlu ve kivili daha çok.
Mi. Hayır oralet yapmayalım, oralet yapmayalım.
Niye?
Brokoli yapalım.
Benim oraletim brokolili. Ya da düzgünce brokolili diyelim.
Evet. Hayır bur bak oralet olmasın.
Portakallı.
Başka bir şey olsun. Sinan gel benim evime. Sinan.
Benim oraletim portakallı.
Ya hayır oralet yapmayalım, başka bir şey ya.
Oraletim brokolili. Neyse.
Hayır. Oralet değil, başka bir şey.
Tamam yaparız öyle. Tamam biz yaparız bir gün.
Kitap ve defterlerinizi atın. Sınav yapacağım.
Biz bir gün öyle bir şey yapalım bence Ada.
Hı hı.
Ama deneyeceğiz bir gün.
Evet, sadece deneme amaçlı yaparız.
Eğer olursa YouTube'a göndeririz.
Hı hı, güzel olduysa. Evet, evet.
Ada bir evimi gezsene.
Neden?
Biraz.
Bu benim evim Sinan.
Evimi gezsene biraz diyorum işte.
Ha sen benim evimi gez, ben de senin evini gezeyim.
Aa iyi fikir uşağım.
Aa Sinan benim evim kırk, kırk beğeni almış. Senin evin daha iki beğeni.
Oo. Evimi beğensene bir.
Beğendim zaten. Birdi ben iki yaptım işte.
Oo.
Oo güzel. Şöyle.
Acaba parti çıkarsam. Bir şey diyeceğim yalnız yatağın e, yanında böyle bir dolap vardı ama onun e, önüne koydum.
Öve, e, e, öve, e, evet.
O da burası boş valla. E, burada pa- parti yapılabilir.
Evet. Burada parti yapılabilir.
Mas masayı birazcık e, düzgün koyamamışsın. Bir de e, petin yatağını düzgün koyamamışsın.
Boyam, boy, boyamamış derken. Bir dakika dur bir, ben evimi düzenleyeceğim.
Evet.
Sinan bir çık. Evden çık, evimi düzenleyeceğim.
Tamam ben de kendi evime giderim.
Ee, evet, sen de kendi evine git kardeşim. Döverim bak seni.
Niye?
<laughs> Çünkü kendi evine git.
Petimle ben evim var.
Senin evin yok.
Var.
Yok.
Yo.
Benim evim var. Senin de yok.
Yo benim var. <laughs> Ben nasıl evimi düzenliyorum o zaman yoksa?
Oo, akşam olmuş.
Ay.
Yatalım bari.
Sinan dur bekle.
Dur ben de evime düzenleyeceğim uşağım.
Uşağım sen de mi evini düzenleyeceksin?
Hamsican. Hep uşağım derdi.
Üf ya aynalar nerede?
Evine ayna mı koyacağım? Bakalım mı?
Evet. V, E, E, Ö, V, E, Ö, V, Ö, V, Ö, V, E, T, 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 Ö, V, T, Ö, V, T, Ö, V, Ö, V, Ö, V, T. Üf ya çok sıkıldım. Ö, V, Ö, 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 Ö. Üf ya aynayı bulamıyorum.
Ben de evime ayna çıkaracağım.
Ama ayna yok ki. Nerede şu ayna ya?
Nerede sandalye? Uşağım sandalye nerede?
Ayna yok. Ayna yok.
Evet, hadi bundan sonra ayna koyacağım.
Olamaz. Sinan bende ayna yok. Hı. Ama bende ayna vardı ya.
Benim evimin penceresine ne olmuş?
Penceresi ölmüş.
Şuna bak. Pencere, elektronik aletler. Bir de bu yok muydu ya?
İki saat bebek eşyaları.
Evimize robot e, temizleyici koydum.
Yippee. Yippee.
Ne yapıyorsun oğlum?
Yok bir şey.
Heh, pencereler. Ne oluyor?
Yok bir şey Sinan. Evet.
evet, evet, evet.
Nasıl bir cam koyuluş Allah aşkına?
Sinan ne diyorsun?
Ya ben cam pencereyi düzenlemeye çalışıyorum.
Ya ben
Olmuyor.
neden olmuyor acaba?
Ya biz.
Sinan neden olmuyor?
Saat kaç? Daha olmadı ki.
Daha olmamış.
Evet, saat daha on dokuz olacaktı uşağım.
Daha on dokuz olmamış.
Yeter artık. Ben valla penceremi koymayacağım.
Bence de koyma.
Hala koymaya çalışıyorum.
Yerine birini bulamaz asla o.
Heh. Tamam.
Düştüm.
Tamam. Şöyle. Evet.
Tadında değilim.
Şöyle yapalım. Evet.
Yetiyor, gel kalbime yetiyor.
Tamam. Sonunda penceremi de koyduk. Şimdi evin aynasını koyacağım.
Evin aynasını mı koyacağım?
Hmm, şuraya koysam.
Yetiyor, gel kalbime yetiyor.
Ne yapıyor bu?
Sinan, evimi düzenledim, gelsene.
Ben daha düzenleyemedim.
Yibi.
Nerede ya? Of. Şömineler, temel öğeler. Dakika, temel öğeler ne? He, buymuş.
Bilmem.
Şimdi anladım. Yapı, önce, koleksiyonlar, üretim öğeleri.
Lan ne oluyor uşağım?
Işığım. Aha, duvarlarımı boyasam. Kırmızı rengi var mı?
It is my pet.
Bu olur.
What time is it?
Tamam, duvarımı boyadık. Oo, çok güzel olmuş.
Hı, hı.
Ee, yok.
Sinan.
Düzelttim.
Sinan.
Efendim.
Neden konuşmuyorsun?
Ee, kapatmam lazım şimdi.
Söyle, müziğe gidiyorum de.
Neden?
Bir dakika, bir dakika. Ee, çünkü müzeye gitmem lazım. Ee, evet. Vallahi müzeye gitmem lazım.
Müziksiniz.
Müziğe gitmem lazım.
Piyano dersine götür.
Piyano dersine.
Evet. Ha tamam, hadi bay bay.
Arkadaşlar videoyu da gö- e, bitiriyorum burada. Maalesef kısa bir video oldu. E, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.